Değerli insanlar, bu köyde su kuyusu yaptırdık. Ve su kuyusunu yaptırdıktan sonra bize dediler ki hocam burası bizim köyümüzün camisi ve hocam şu köyü çeker misiniz? Köyde betondan hiçbir yer yok. Her yer çamurdan ve böyle otlardan yapılmış. Köy halkını görüyorsunuz. Burası ama Allah'ın evi olsun diye, cami olsun diye iki yüz metrekareye yakın bir alana betondan e, çok güzel bir cami başlamışlar. Ben sordum bunu kim yaptırdı dedim. E, hiç kimse yaptırmamış. Köy halkı kendi bütçelerinden, kendi hayırlarıyla e, camimiz olmadığından sebep, yani toprakta cami e, namaz kıldıklarından sebep buraya bir inşaatı başlatmışlar. Ancak paraları bitmiş ve camiyi bir yıldır yaptıramıyoruz dediler. Ben de hemen mimarımızı aldım. Köy halkı da geldi. Camimizin içini gezdik, dışını gezdik, etrafını gezdik. Yaklaşık yüz elli iki yüz metrekare arasında bir cami ve minaresi bitecek, çatısı yapılacak ve buranın elektrik sistemi, halıları vesaire her şeyi yapılacak. E, bitme seviyesine bize getirir misiniz dediler. Biz de kıymetli hayır sahiplerimizden rica ediyoruz. Eğer sizler de cami yaptırmak isterseniz burada bu hayrı yaptırabilirsiniz. Ee, çok da maliyeti de yok. Allah sizden razı olsun. Eğer sizler de camiyi böyle tamamlamak isterseniz bu insanların gücü yetmedi. Rabbim size güç versin. İnşallah burayı yaptırmayı nasip eylesin inşallah.